Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. ABD teşvik paketinde sona gelindi. Senato liderleri son engeli de kaldırdı. Geçme ihtimali artık %99. Trump da bitirin bu işi dedi. Toplam 900 milyar dolarlık teşvik paketi bugün oylanabilir ve önümüzdeki hafta değerli emtialar üzerinde ve kripto paralar üzerinde olumlu etkisi olacak ki piyasanın da büyük ölçekte bir beklentisi vardı. Bu beklenti değerli emtialarda bir miktar fiyatlanmıştı. Ancak 2021 yılı başında Ocak ayı içerisinde yeni Biden yönetiminin de tekrar önemli teşvik paketleri olacak. Bu teşvik paketlerinin miktarı elbette önemli. Ancak 3 trilyon 4 trilyon dolar üzerindeki teşvik paketleri değerli emtialar üzerinde önemli hareketlenmelere neden olacak. Ve biz bu haberi sabah erken saatlerde hemen paylaştık. Dünya medyasında önemli haber ajanslarında yayınlandıktan sonra hızlı bir şekilde aktardık değerli arkadaşlar. Bizi Twitter üzerinde ve Instagram üzerinde takip etmeyi ihmal etmeyin. Burada anlık haberleri, önemli haberleri ve yatırım araçları ile ilgili bilgileri, grafikleri yorumluyoruz, analiz ediyoruz. Bu yönüyle takip etmenizde fayda var Twitter ve Instagram hesaplarımızı. CNN International üzerinde yayınlandı. Şöyle haberin içeriğine bakalım.
What a lot of struggling Americans are thinking right now, and that is, Congresswoman, where's the deal?
Listen, I'd like to know too. The House put forward a deal back in July. We voted to literally the 11th or 12th hour.
Artık 9 milyar dolarlık teşvik paketinde sona gelindi değerli arkadaşlar.
We may even be facing a few hours of sort of government shutdown.
Bugün itibariyle oylanabilir.
Or
Yine Reuters'ta haberi geçti. 900 milyar dolarlık teşvik paketinin yolda olduğunu, bugün itibariyle teşvik paketinin onaylanması noktasında neredeyse tüm pürüzlerin kalktığını bildirdi. Arkadaşlar, koronavirüs dünyada yayılmaya devam ediyor ve İngiltere yeni koronavirüs türü sonrası önlemleri sıklaştırdı. Bakın, yeni koronavirüs türü önlemler. Bu da şu anlama geliyor. İngiltere'de gelen bilgilere göre Covid-19'un mutasyona uğradığı ve yeni bir türünün ortaya çıktığı bulguları var. Bu bulgular doğrultusunda İngiltere yeni önlemler almaya başladı. İşte aşı haberleri sonrası piyasalarda önemli bir rahatlama oluşmuştu. Koronavirüsün tekrar mutasyon geçirmesi mevcut aşıları adeta çöp yapacaktır. Bu yönüyle de aşı olgusuna temkinli yaklaşmamız gerektiğini söylemiştim. Umarım koronavirüs kontrol altına alınır ve aşılar çok etkili olur. Ancak koronavirüs mutasyon geçirmese dahi aşıların öyle virüsü bıçak gibi keseceği ortada yok. Yani 2021 yılı da maalesef kayıp gözüküyor.
Trump gider ayak Çinli firmalara Amerikan borsalarından çıkarılabilecek yasayı onayladı. Bu yasanın Biden döneminde devam edip etmeyeceği elbette merak konusu. Ancak ABD ile Çin arasındaki ticaret savaşlarının bu şekilde doz yükseltilerek devam etmesi dünyadaki mevcut durumu daha da gelecektir. Bu da değerli emtialar üzerinde pozitif etki yaratacaktır ki biliyorsunuz 2018 yılında ABD ile Çin arasındaki ticaret savaşlarının alevlenmesi ile altın yükselişine başladı ki altının onsu bu dönem 1160 dolar seviyesinde bulunuyordu. Bu ticaret savaşları ile yükselişine başlayan ons altın 2020 yılı içerisinde 2073 dolara kadar çıkmıştı. Bir tarafta İngiltere'de virüsün mutasyon geçirdiğine yönelik haberler gelirken diğer tarafta yeni açıklamalar geliyor. Dünya virüsün etkisini kaybetmesi için baharı bekliyor. Aşıların etkili olacağını ve aşıların etkili olması sonrasında baharda dünyanın rahat bir nefes alacağına yönelik bilim adamlarından, ABD ve Avrupa'daki çeşitli bilim adamlarından da haberler gelmeye başladı. Birbiriyle çelişen olgular söz konusu. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki 2022 yılının sonlarına kadar bu pandeminin etkisi sürecek diyor. Bakıyorsunuz bir tarafta bilim adamları bu şekilde konuşuyor. İngiltere'den böyle bir haber geliyor. Yine Avrupa'da Almanya, İspanya, İtalya önemli kapanmalara gidiyor. Yani gerçekten kafalar karışık ya da bu şekilde kafaları karıştırmaya çalışıyorlar. Bütün bu çelişkileri, bu parasal genişlemeyi, teşvik paketlerini, yine dünya ekonomisinin 2018 yılından beri yaşamış olduğu derin krizi bir araya getirdiğimizde değerli emtiaların yukarı yönlü gitmemesi için aslında hiçbir neden yok. Bu yönüyle değerli arkadaşlar 2021 yılı, 2022 yılı, 2023 yılına kadar, bakın 2023 yılına kadar ki FED 2023 yılına kadar faizleri bu noktada sıfır seviyesinde sabit tutacağını söyledi. FED bu söylemin arkasında durursa, ani faiz artışına gitmese 2022 yılının sonuna kadar değerli emtialarda ons altında, gümüşte, platinde yukarı yönlü hareketlerin olması olası ve burada önemli ralliler görebiliriz. Yine İngiltere Başbakanı Johnson da salgın uyarısında bulundu. Johnson ülkede salgının hızla yayıldığını ve koronavirüsün yeni türünün ortaya çıktığını söyledi. Bu yönüyle de İngiltere'nin teyakkuzda olduğunu ve bu şekilde önemli tedbirler alındığını ve alınacağını dile getirdi. Değerli arkadaşlar, videonun altındaki link üzerinden bitlo.com'a kayıt olursanız 3 tane Ripple kazanacaksınız. Bu kampanya yıl sonuna kadar devam edecek. Burada kazanmış olduğunuz Ripple'lar 2 gün sonra hesabınıza aktarılacak.
Günlük grafik üzerinde ons altına bakalım. Ons altın 2073 dolar seviyesine geldikten sonra şu büyük kanal içerisindeki aşağı yönlü hareketini sürdürdü ve en son 1764 dolar seviyesine kadar geriledi. Bu seviyeye geldikten sonra tekrar yukarı yönlü bir trendin oluştuğunu gözlemliyoruz. Ve burada bir önemli engel aşıldı. Yani şu görmüş olduğunuz alt düşen trend çizgisi yukarı doğru aşıldı. Buranın yukarı doğru aşılması sonrasında bundan sonra ise şuradaki düşen trend çizgisinin aşılması gündemde ve bu seviyede 1910 dolarlı seviyelerde bulunuyor. 1910 dolar seviyesi bu sefer yukarı doğru aşıldıktan sonra ons altın 2100 dolar seviyesine doğru hızlı ataklara geçebilir. Yine burada yukarı yönlü çıkışlarda destek olarak şu yükselen trend çizgimizi baz alabiliriz. Buranın destek seviyesine baktığımızda 1850 seviyesi önemli destek olarak görülüyor. 1850 üzerinde kaldıkça ons altın tarafında 2100 dolar seviyesine doğru ciddi ataklar gözlemleyebiliriz. Hem yıl sonu yaklaşıyor, hem teşvik paketi geliyor, hem de 20 Ocak tarihinde Biden yönetimi başlıyor ve bu başlangıç sonrası hemen Şubat ayı başlarında yeni teşvik paketi gelebilir ki bu teşvik paketi de 3 trilyon dolar üzerinde olursa ons altında 2200 dolar seviyesine doğru ciddi ataklar gözlemleyebiliriz. Haftalık grafik üzerinde gram altına bakalım. Gram altın 539 seviyesinden 440 TL seviyesine kadar geriledi. Evet, gerçekten önemli bir kayıp oluştu. Ancak şunu unutmayın değerli arkadaşlar. Emtialarda veya yatırım araçlarında bu şekilde düzeltmeler olabilir. Yani burada orta ve uzun dönem yatırım kararı aldıysanız bu tip durumların yaşanabileceğini bilmeniz gerekiyor. Şöyle geriye doğru gidersek bakın altın 2018 yılındaki papaz krizinde gram altın 273 TL seviyesine gelmişti. Sonrasında 202 TL'ye kadar geriledi. Bakın 202 TL nerede? 539 TL nerede? Yani burada 273'ten alan da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi neredeyse iki kat kazanmış oldu. Ne zaman? Aradan geçen yaklaşık 2 yıl içerisinde. Demek ki neymiş? Sabreden derviş muradına ermiş. Evet, görmüş olduğunuz gibi yeni yükselen trend çizgimiz söz konusu. Burada baktığımızda haftalık bazda altın yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Haftalık grafik üzerinde yapmış olduğum Fibonacci çalışması üstünde arkadaşlar 473 seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra hareket bizi hızlı bir şekilde 500 seviyesine, oradan da 550-600 seviyesine götürecektir. Bu yönüyle 473 seviyesi önemli bir bariyer. Ben bu bariyerin önümüzdeki hafta aşılacağını düşünüyorum. Özellikle bu teşvik paketi ile ilgili ve DolarTL'de de artık bu seviyeler dip sayılır. DolarTL'de de yıl sonuna doğru bir yukarı yönlü hareketle bu 473 seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra altında 500 TL'li seviyelere doğru bir hareket başlayacaktır.
Günlük grafik üzerinde hareketli ortalamalara bakıyoruz. Bakın şu görmüş olduğunuz lila renkli çizgi 50 günlük hareketli ortalama, o da 477 seviyesinden geçiyor. Bakın dikkat edin. Ne vardı? Bizim haftalık bazda 473 seviyesi vardı. Önemli direnç. Bu seviyenin yukarı doğru aşılması sonrasında gram altında 500'lü seviyeleri rahatlıkla görebiliriz. Yine burada sevindirici bir durumda söz konusu. Burada diğer önemli nokta şu görmüş olduğunuz mavi çizgi. O da 21 günlük hareketli ortalama. 21 günlük hareketli ortalamanın üstünde kaldıkça gram altında yön yukarı doğru olacaktır. Ki sonrasında 21 günlük hareketli ortalama 50 günlük hareketli ortalamanın üstüne çıktığında, yani onu yukarı doğru kestiğinde artık hareket yönü yukarı doğru ivmelenecektir. Altında yeni hedef 600 TL seviyesi olacaktır. Gram altın çalışırken önemli seviyeleri tespit ettim. Bakın değerli arkadaşlar, gram altın şu bölgede 400 TL üzerine geçerken RSI tarafında şu seviyeyi görüyoruz. Bakın ne kadar bir benzerlik söz konusu, birlikte göreceğiz. Sonrasında tekrar bakın şu seviyede, yani 500 seviyesini yukarı doğru aştığında görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde RSI'da bu seviyeyi gözlemliyoruz. Yine gelelim şu son yaşadığımız düzlemde, yani gram altın 450 ile 460 arasında gidip geliyor ve RSI'da da şu bölgeyi gözlemliyoruz. Bundan sonraki hareket yeni bir sıçrama yaratacaktır ve bu sıçrama sonrasında 570 ile 600 TL seviyesine doğru bir hareket yönü oluşacağını ben bekliyorum. Gümüşe geçmeden aylık grafik üzerinde altın gümüş oranına bakalım. Altın gümüş oranı 127 seviyesine çıkmıştı değerli arkadaşlar Nisan ayında. Bu seviyeye geldikten sonra sert bir düşüş gözlemledik ve en son 69 seviyesine kadar gerilemişti. 69 seviyesine geldikten sonra tekrar bir yukarı yönlü hareket gördük. Ancak son 3 aydır görmüş olduğunuz gibi gümüşün lehine bir durum söz konusu. Altın gümüş oranı düşüyor ve burada önemli kritik noktamız 67 seviyesi. 67 aşağı doğru kırıldıktan sonra 50 seviyesi bulunuyor. Onun da altında tarihi seviye olan 32 seviyesi bulunuyor. Bu 32 seviyesini ne zaman gördük? Bu seviyeyi 2011 yılında gümüşün 49 dolar olduğu zamanda gördük ve bu dönemde altın gümüş oranı 32 seviyesine kadar geriledi. An itibariyle baktığımızda 72'li seviyelerde bulunuyoruz. Yani bu şu anlama geliyor. Gümüş de potansiyel anlamda, ki gümüşün güneş panellerinde kullanılma durumu var. Sanayide önemli bir girdi kaynağı, sınırlı ve değerli bir emtia. Bu yönüyle gümüş fiyatları önümüzdeki 2 yıl içerisinde ciddi artışlar gösterebilir. Benim 2021 yılı ons gümüş beklentim 40 dolar.
Ons gümüşte çok önemli bir durum gerçekleşti. Şu düşen trend vardı. Gümüş 29.86 dolar seviyesine geldikten sonra bu düşen trend bir türlü aşılamadı. Uzun süre bunun altında kaldı ve burası aşıldı. Çok önemli kritik bir seviyemiz var. 26 dolar seviyesi. 26 dolar seviyesi yukarı doğru aşılıp bunun üzerinde günlük kapanış olduktan sonra gümüşte artık 30 dolarlı seviyelere önemli hareketler gözlemleyebiliriz. Yani bu arada önemli bir boşluk bulunuyor. Gümüş bu seviyeyi hızlı bir şekilde tamamlar 26 doların üzerinde kaldıkça. Yine şu görmüş olduğunuz yükselen trend çizgisi söz konusu. Bu yükselen trend çizgisinin de destek seviyesi 24.70 dolarlı seviyeler önemli destek. Bu seviye üzerinde kaldıkça hareket yönü yukarı doğru olacaktır. Osilatörümüz üzerinde de yukarı yönlü hareketin güçlü bir şekilde devam ettiğini gözlemliyoruz. Gram gümüşe bakalım. 4 saatlik grafik üzerinde gram gümüşte de 6.40 seviyesi önemli. Bu seviyenin üzerinde günlük kapanış yapmamız gerekiyor ki bu seviye üzerinde günlük kapanış yaptıktan sonra önümüzde 6.61 direnci var. Onun da üzerinde 7 seviyesi, sonrasında ise 8 seviyesine doğru ciddi ataklar gözlemleyebiliriz gümüş tarafında. Benim 2021 yılı ortalarında gümüşteki hedef seviyem 8 TL seviyesi. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Altın gümüş oranında gümüşün lehine bir gelişme söz konusu. Bu yönüyle ben değerli emtialar portföyümde gümüşe ayırdığım payı biraz daha arttırdım altına göre. Platine geçmeden platin, altın ve gümüşün hareketlerine bakalım. Haftalık grafik üzerinde de rahatlıkla görülüyor. Burada platinin altın ve gümüşe göre daha hareketli, daha istekli ve yukarı yönlü gitme potansiyeli daha iyi gözüküyor. Çünkü altın ve gümüş önemli oranda primlenmişti. Platin 800 dolarlı seviyelerde uzun süre kaldı ve sonrasında yaklaşık 2 ay önce yapmış olduğum videoda sıçrama sırası platinde demiştim ve sonrasında değerli arkadaşlar platin bu 800 dolarlı seviyelerden 1080 dolarlı seviyelere geldi. Yatırımcısına güzel kazandırdı. 11. ayın ortalarından sonra platinde şöyle bir yükseliş hareketi gördük. Platin hızlı bir şekilde kendisini 1082 dolar seviyesine doğru attı. Bu seviyeye geldikten sonra doğal olarak bir düzeltme yaşadı. Burada platinde önemli destek seviyelerimiz 1029, yani yaklaşık 1030 dolar seviyesi. Buraya gelirse bir miktar alım yapılabilir. Bunun altında 1000 dolar seviyesi var ki bu seviyeye gelirse alım açısından gerçekten ciddi fırsatlar oluşturabilir platin. Yine yukarı yönlü çıkışlarda 1061 dolar seviyesi var. Orayı iyi takip etmemiz gerekiyor.
1061 dolar seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra platinde hedef seviye 1200 dolar olacaktır. Yine portföyünüze platini de eklemeniz menfaatinizedir. Çünkü platin de sanayide kullanılıyor. Özellikle pandeminin etkisinin azalması ile sanayideki genişleme, genleşme ölçeğinde platine duyulan talep de artacaktır. Ancak platinde arz sıkıntısı söz konusu. Arz sıkıntısından kaynaklı olarak platin fiyatlarının ilerleyen yıllarda altını geçme durumu da söz konusu ki daha önceki yıllarda bunu yaşamıştık. Bu yönüyle platin de portföyde bulunması gereken önemli emtialardan biri. Bu şekilde sepetimizi çeşitlendirmiş oluruz. Platindeki olası yukarı yönlü hareketlerden kazanç sağlarız. Sizlerin de değerli emtia portföyünüzü merak ediyorum. Acaba sadece altın mı aldınız, yoksa altın gümüş mü beraber, yoksa altın gümüş ve platin mi var ve yine portföyünüz ne kadar çeşitli? Bunları yorumlar kısmına yazarsanız hem ben okurum hem de diğer arkadaşlarınız faydalanmış olur. Hepinize iyi hafta sonları, hoşça kalın. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.